A K P yeni anayasa için muhalefete sistem revizyonu önerisiyle gitmeye hazırlanıyor. iki bin yirmi üç seçimlerine güçlendirilmiş, iyileştirilmiş parlamenter sistem önerisiyle gitme hedefi koyan muhalefeti de iki bin yirmi üç seçimlerine güçlendirilmiş, iyileştirilmiş parlamenter sistem önerisiyle gitme hedefi koyan muhalefeti de böylece anayasa masasına çekmeyi ve seçimlerin sistem referandumuna dönüşmesini engelleme hesabı yapılıyor. Bu çerçevede yarı başkanlık sistemine benzer bir yapılanmaya gidilmesi, bakan ve başkan yardımcılarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden seçilmesi, meclisin denetim yetkisinin artırılması dahil mevcut sistemden feragat edilebilecek maddeler tartışılıyor. B B C Türkçe'de yer alan haberi yorumlayan gazeteci İsmail Saymaz, AK Parti iktidarı kaybettiği an başkanlık sisteminin kaldırılmasını isteyecek. Çünkü dikişleri patlayan bu ucube sistem yalnızca Erdoğan istediği için iki parti tarafından halka dayatıldı. Güvenlik endişesi yaşayan topluma olağanüstü hal koşulları altında baskıyla kabul ettirildi dedi. Bir kullanıcı ise İsmail Saymaz'a bu görüşlerin hepsi fasa fiso. Çoğu yandaş kalemde artık söylemeye başladı. Çünkü saray komutu verdi ve gündeme düşürdü. Parlamenter sisteme kendisi geçecek. Ülke değil ama koltuk önemli. Koltuktan inmek istemiyorlar yanıtını verdi. Süleyman İrvansa başkanlık sistemi için bence de bu sistem sadece Erdoğan için tasarlandı. Erdoğan sonrası yürümesi mümkün değil zaten. Başkanlık sistemini denemiş ve olmayacağını görmüş olduk. Hasar tespiti sonra yapılır ifadelerini kullandı.